Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane seriye başlıyoruz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi M T A videoları gelecek diyordum. En kısa zamanda geleceğini size söylemiştim zaten arkadaşlar. Öncelikle bugün ne mi şey rolü yapacağız derseniz, bugün, e, P D'ye atanma rolü yapacağız. Yani başka bir şehirde, e, atanma rolü yapacağız. İnz-, a-, bizi zaten almaya gelecekler zamanında zaten arayacaklar. Öyle söyleyeyim size. Role o zaman geçelim yavaştan. Geldi bu arada. Merhabalar. Merhabalar diyelim. O merhabalar dediğine göre bizim. Merhabalar. Kimdiniz? Öncelikle. Hani biz tanımıyoruz ya beyler. Tanımıyoruz çünkü. Yani. Bu arada clear chat'imizi hemen çek. Başkomiser Yavuz dedi. Ha, anladım. Ha, sizi, sizi yönlendirdiler. Sizi yönlendirdiler demek. Sizi almaya geliyoruz şu anda. Tamam. Bekliyor olacağım. Bekliyor olacağım. Kapıda bekliyorum. Kapıda bekliyorum. Çıkış bölümü bölümündeyim. Çıkış bölümündeyiz dedik. Hemencik. <clears throat> Pekala, hemen geliyoruz. İyi günler. İyi günler diyelim. Ve kapatalım. Kapattı bile kendisi. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada hepinize çok çok teşekkür ederim destekleriniz için. Çok güzel yorumlar yaptığınız için hepinize bir kere teşekkür ederiz. Bu arada geldiler, haberiniz olsun. Galiba şunlar olacaktır. Neyse, biz burada beklesek mi? Size, size de şunu belirtelim. Sol sağ elinde, sol elinde valiz, sol elinde valiz, valiz bulunmakta. Sol elinde valiz bulunmakta diyerek ilerleyelim. Hani gördük ya zaten polis araçlarını. Öncelikle bir daha clear chat çekelim. Bu arada <laughs> kusura bakmayın, dediğim gibi burada da yetkiliyim. Şu an yirmi sekiz kişi çekiyor zaten. Oo, araçlar şekil, önümden şekil. Hangisi bizimle şey yapacak acaba? Merhaba. Merhabalar diyelim. Merhabalar.
Merhabalar diyerek başlayalım. Sağ eliyle kapıyı açar. Merhabalar, ben Başkomiser Yavuz. Ben de biz de o zaman ben de Arcan yazalım. Ben de Arcan. Memnun olma. Memnun oldum. Diyerek şöyle. Siz yeni gelen müdür olmalısınız. Evet. Evet, buraları buralara daha yeni atandım. Hakkınızda çok şey duyduk müdürüm. İnşallah burada güzel şeyler yapmayı yapmaya çalışacağım. Anlarız dinlemek için sabırsızlanıyorum. Anlarız dinlemek için sabırsızlanıyorum. İnşallah diyelim. İnşallah. O zaman beklemeden beklet beklemeyelim. Böyle de karakolu geçelim hemen. O zaman beklemeyelim, böyle de karakola geçelim hemen dedik ve ilerliyoruz efendim. Tabii ki efendim, hemen geçelim. Tabii. Buyurun. Buyurun yaparak geçelim. Tabii buyurun. Hemen şöyle. Lan yanlış yere bindik. Yanlış yere bindik. Lan sıkıştık. Tabii ki buyurun dedik. Hepsi önümüze geçmiş ama valizler falan. Ha, bagaja bagaja koyarsanız seviniriz. Sevinirim. Sevinirim yazalım ve ilerleyelim. Ha, bagaja koyarsanız sevinirim dedik. Ve sol eliyle uzatır valizi. Valizi. Sol eliyle valizi uzatır dedik ve statüsümüzü bekletelim hemencik. O aldığı zaman da araca binelim ve karakola geçelim. Bu arada haberiniz olsun. Şu an saat kaç bakıyorum bir dakika. Nereden bakacağım? Saati <laughs> yok ama yanımda herhangi bir şekilde. Yavuz aktif misin dedi. Videodayım diyelim hemencik şu arkadaşımıza cevap verelim. Müdürüm yolculuk nasıl geçti? Biraz iyiydi diyelim. Biraz iyiydi. Biraz iyiydi. Efe biraz hızlı olman gerek. Bagajı kapatır dedi. Emotisini verdi ve hemencik yolumuza koyulalım.
Lütfen karakola, karakola hemencik gidelim. Ve o da neyse, bir şey yazmıyorum. Herhangi bir şey olmasın. Onlar işini bilir. Özür dilerim başkomiserim, kusura bakmayın. Ve biz de şöyle gülelim. Güler yüzümüzle. Bu arada arkadaşlar bu sunucu text R P değil, biz sadece text R P yapıyoruz. Niye derseniz herhangi bir şekilde seslerimiz karşılaşmasın ve boğuk gelmesin diye herhangi bir şekilde mikrofonumuza bazen sıkıntı yaratabiliyor. Biliyorsunuz ki. Çok güzel bir şekilde şey yaptılar. Biraz hızlı gidelim diyelim. Biraz hızlı gidebilirsek sevinirim diyelim ve clear shift'imizi çekelim. Başkomiserim ben sürseydim demiş. Biraz daha, biraz daha hızlı gidelim diyelim lütfen. Ve gülelim şöyle. Çünkü herhangi bir şekilde videonun da sizi sıkmaması için böyle bir şeyler diyorum. Kusura bakmayın öncelikle. Tabii ki de ve ilerliyoruz. Bu arada hangi rolleri görmek istiyorsanız, herhangi bir şekilde başka roller varsa aklınızda herhangi bir şekilde bize söyleyerek, yani yorumlarınızı teker teker hepsini okuyorum zaten, beğeniyorum. Haberiniz olsun. Bu arada serilerini size şöyle söyleyeyim, haberiniz olsun. Hepsini beş bölümlük olacak. Nasıl desem, beş bölümden sonra herhangi bir şekilde bir şey yapamayacağım. Çünkü sizi de sıkmak istemiyorum P D rolleriyle veya da bazıları illegal rol sevdikleri için öyle şekilde şey yapıyorum yani. Ne oldu? Burada araçların bu varmış. Devam edelim diyeceğim. Çünkü araçları veya da söyleyecek veya da herhangi bir şey. Evet, bu araçların buradan çektir. Evet, bu araçları buradan çektir dedi ve güzel ilerliyoruz. Herhangi bir şekilde şu an bir şey demek istemiyorum. Hani hiç kimseyi tanımıyorum ya. Biraz daha tanıyalım diyorum. Herhangi bir şekilde yani farklı bir şey demek istemiyorum.
Allah Allah.
Kontrollü bir şekilde yol ver dedi ve ilerliyoruz. Çok güzel. Ve gelmiş bulunmaktayız. Ee, Valizi sonradan alırız diyelim. Şöyle ve içeriye gidelim. Ben alayım dediler. Tabii ki müdürüm.
Komiserim. Komiserim. Komiserim.
Bu kim bilmiyorum ama dur bakalım. <laughs> Akışına bıraktık aslında. Dur bakalım.
Komiserim.
Bu kimmiş?
Komiserim.
Buyurun.
Müdür bey geldi mi? Karakol müdürü. Cihangir Bey.
Vallahi tam olarak herhangi o galiba tayin oldu. O galiba tayin oldu diyelim.
Hain oldu.
Evet. Yavuz Bey. Lütfen geçelim.
Yapma ya.
Bu arada tayin e, şey olduysa biz de böyle demek zorunda kaldık.
Ulan ya.
Siz devam edin lütfen. Biz de yavaştan gidelim. Çünkü bazen bir sıkıntı yaratabilirler. Oo, introlar falan güzel. Yani güzel güzel. Tam olarak e, müdürüm ben size odanızı göstereyim. Tabii. Tabii diyelim şöyle hemencik. Bu arada yine diyorum text R P yaptığımız yazılı oluyor şu an. Biz sadece text R P'yi sevdiğimiz için ve daha da seslerimiz karışmasın diye öyle bir şey demiş olduk. Sol sağ e, etrafına bakınır verelim. Etrafına bakınır bakınır diyelim. Müdürüm burası sizin odanız. Hmm. Güzel. Güzel diyelim. Tabela yanlış, onu en kısa zamanda değiştireceğim. Tabii diyelim. Ve eee, arkadaşlar öncelikle size şöyle söyleyeyim ve rolü de bitirelim. Pansiyonunuzu falan ayarlandı mı? Onları daha sonradan hallederiz diyelim ve şeyimizi yap. Pekala müdürüm dedi. Biz de burada
Komiserim bakar mısınız?
ben izninizi isteyeyim, işareti edin. Tabii ben de bir
Komiserim bir bakar.
Tabii.
Ee, Cihangir müdür gitti.
Lütfen.
Komiserim.
Lütfen dedik.
Ee, yeni müdür geldi mi acaba?
Dur Lütfen bir tamam, o kendisi anlayacak galiba, çıkacak. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu sık videoları görmek istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın öncelikle. Bu P D rolümüz, serimiz bundan sonra başlamıştır. Sadece beş bölümlük planlıyoruz.
Ee, dayı,
Buyurun.
Haberiniz herhangi bir şekilde olsun.
e, Cihangir Bey e, yurt dışına çıktı, gelecek.
Ee, videolarımız devam edecektir en kısa zamanda. Haberiniz olsun.
Yarın burada olur.
Abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ee, yeni tayin mi etti yoksa?
Görüşmek üzere.